Merhabalar. Öz denetim nedir? Öz denetimli insanlar nasıl davranır? Bununla ilgili sizlere küçük bir bilgi paylaşımı, gözlem paylaşımı yapmak istiyorum. Öz denetim öncelikle bireyin herhangi bir müdahaleye, dışarıdan bir müdahaleye ihtiyaç duymaksızın, uyarılmaya ihtiyaç duymaksızın kendi davranışlarını, dürtülerini kontrol edebilme, sınırlandırabilme yeteneği, becerisi diyebiliriz. Öz denetimli insanlar nerede nasıl konuşulacağını bilebilir, nerede nasıl davranacağını, tutum ve davranışlarını kontrol edebilen, sorumluluk alabilen, görev ve sorumluluklarını yerine getirip yaptığını veya yapmadıklarının sorumluluğunu üstlenebilen, bunun yanı sıra birinin ona hatırlatmasına, yapacağı işleri hatırlatmasına ihtiyaç duymayan, kendi davranışlarını yönetebilen kişiler, öz denetimi sağlayan öz denetimli kişiler diyebiliriz. Öz denetim konusu önemli kavramlardan bir tanesi. Bu kavramların aile içerisinde çocuk yaşta öğretilmesi gereken kavramlar diyebiliriz. Sorumluluk duygusu, sınırlar kavramı ve bunlar öğretilen çocuklara sınırlar öğretildiğinde, ölçütler, limitler öğretildiğinde çocuğun da sınırlara saygı duyması ve nerede nasıl davranacağını, davranışlarını, dürtülerini kolaylıkla kontrol edebilmesi ve sorumluluk sahibi bir birey olmasına yardımcı olur. Eğer ki aile içerisinde hiç sınırların koyulmadığı, limitlerin koyulmadığı, her şeyin özgürlük adı altında, her şeyin serbest olduğu bir ailede büyüyen çocukla veya her şeyin çok sıkı yönetimle, çok denetleyici, kontrol edici bir ailede büyüyen çocuklar da sıkıntı, öz denetim problemlerine gözlem yapabiliriz, şahit olabiliriz. Yetişkinliğinde de aynı bu sorumluluğu gelişmemiş, sınırları öğrenmemiş, öz denetimini sağlayamamış bireyler hayatın her alanında sorunlarla karşılaşır. Ve özellikle ilişkilerde, iş ilişkisi olabilir, arkadaşlık ilişkisi olabilir, evlilik ilişkisinde de problemler yaşamasına sebebiyet verebilir. O yüzden ailelerin özellikle çocuk yaşta çocuğun her istediğini yapması, hiçbir sınırın koyulmaması, hiçbir kuralın koyulmaması bu çocuğun özgür gelişmesine, özgür olmasına değil, tam tersine özgür olmadan aslında özgürlük adı altında özgürlüğünü elinden almış oluyoruz. Çünkü sınırlar aslında bizi hem koruyor hem kolluyor hem de bizi özgürleştiren bir şey. Dolayısıyla benim sınırlarımın bittiği yerde bir başkasının sınırları başlıyor. O yüzden çocuklara mutlaka yapılması veya yapılmaması gerekenleri, kuralları aile içerisinde öğretmemiz gerekir. Okul kuralları, sosyal hayatta iş kuralları, birçok alanda aslında evimizde de kurallar var. Kuralların olmadığı yerde aslında biz tutsak oluyoruz, özgür olmuyoruz diyebiliriz. O yüzden çocuklara sorumluluk bilincinin kazandırılması, yaşına göre ona sorumluluklar verilmesi çocuğun sağlıklı bir birey olarak gelişmesinde önemli diye düşünüyorum. Bizlerin de eğer ki biz bunları ailemiz içerisinde sınırlar, sorumluluk bilinci, bunun gibi öz denetimle ilgili sıkıntılar yaşıyorsak bir birey olarak biz bunu kendimiz geliştirmemiz gereken bir durum olduğunu düşünüyorum. Yani ailemizde çok fazla sınır öğretilmemiş ya da çok fazla aşırı derecede baskıyla büyümüş bir ailede büyüyebiliriz veya öz denetim nasıl olur bilmeyebiliriz. Fakat öğrenip, araştırıp bu konuda veya bir uzmandan destek alabiliriz diye düşünüyorum. Sevgiyle kalın, hoşça